Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İnan ki elime koydum. Dedim ki elimde olsun çünkü çubuklar fincanın içi görünmüyor. Onun için böyle uzak duruyor. Elimden tutuyorum, elimden bakıyorum. Ve Falci Anne YouTube'da görebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Ve buradan abone olun, takip edin, beğenin arkadaşlar. Ve niyetini tutmuşum. Geneldir herkes için uyar. Ve uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin, beğenin. Şimdi gördüğün kadar bak yolunuz gitti, göz aydınlığınız iniyor. Rahatlama olacak bir haberiniz de var. O bir sürü yollar açmışsın, aman Allah'ım. Gördüğün kadar. Ama kapılar da açıktır Allah'ın izniyle. Bağlantılar kuruyorsun, mutluluklar var. Beklendiğin zaman gelecek. Çok güzel Allah'ın izniyle rahatlama olur. Daha fazla mutluluk olur. Ve artık ne yapacaksın sen de bilmiyorsun. Hayırlı bir kapıda önünüzden açılmış ve bir sürü sanki müjdeler var da size ulaşmamış. Sıkıntıyı hep bir kenara koymuşsunuz. Buradan aydınlıklar var, küçük balıklar var. Biri arkandan koşuyor ve üç kapı hayırlı da açılmış önünüzde. Ve sadece biraz can sıkıntısı yaşamışsın ya da yaşıyorsun olabilir arkadaşlar. Şimdi fincanınızı böyle yakından görüyorum. Daha iyi oluyor benim için. Bir bunun için çok gibi daha iyi, daha güzel görünüyor. Biliyorsun canım. Biliyorsun gerçekten buradan sanki dostuna dostsun, arkadaşına arkadaşsın canım. Buradan bir tilki var. Bu tilki kendini göstermiyor canım. Bir de buradan dört beş kişi oturup konuşursun. Hem zorluk hem çok büyük bir enerjiler var. Hem temizleme, eski yükler, alışkanlıklar. Sanki bir bir bazı kişiler hazırlanıyor, bazı da güçleniyor. Genel duygu sabırlı ol ama pasif kalma ve pasif kalmamalısın, tekbirli olmalısın. Ve mevcut ilişkiniz şu an ilişki içindeyse hem sıcak hem de gölge alanlar var. Ve sanki samimiyet bir durum var. Geçmiş ilişki çevrede bazı gölge düşürebilir. Ve açık konuşsan en iyi ilaçtır. Bekleyen bir kişi kapıdan görünüyor. Biri uzaktan gelecek ve tekbirli biri ama sağlam zemin kuracak.
Tekrar karşı karşıya gelecek eski bir flört gelebilir ve sorunlu ya da olgunlaşmış bir yeniden bir seçim zamanıdır. Kalbini koru ama kapılarını da kapama. Çünkü kısa dönem üç ay düzenli bir gelir gelecek. Beklenmeden masraflar çıkabilir. Onun için esnek bütçe yap. dokuz ay ve emeğin değerli olacak tek teklif ya da ödeme olur ya da tayin de olur. Toplu bir gelir olabilir ve biraz bir şey telafi oluyor. Yeni proje ya da bir proje düşünüyorsa <clears throat> destekli kişilerle çık. Risk alırken ve yavaş yavaş ilerle. Gözden kaçan bazı e, yani tasarruf et, bazı aile ev ortamı ve ziyaretler artıyor. Çözülmeden barışma kapıda, bir de baba anneden bir haber alabilirsin. Bir evle ilgili taşınma ya da değiştirme, acele de karar verme. Ve çocuklar, gençler ve sevinç, başarı olacağını gösteriyor. Yeni doğum, yeni de çocukla ilgili haber olabilir canım. Çocuk sahibi olmak istiyorsan olumlu ama sağlıkla hazırlıklı ol. Sağlık enerji çok iyi de göndersen ve uyku düzenli ve biraz kısa yürüyüşlerde yapalım. Küçük rahatsızlık erken önem çok iyi olur. Ve biraz kendine dikkat edin. Duanı hiç bırakma. Tak dua zamanıdır. Ve sosyal çevre yeni bir eski dostları sanki bazıları mesafe koyacaksınız. Ama buradan biri sanki sana bir şey söylüyor. Yük olmuş. Sanki bazı kişiler sanki saygılı olursa kıskançlık dikkatli ol. Zararlı olabilir ama gerilim olur. Ve yolculuk var. Kısa yolculuklara gidecek. Bir de bir şartları iyi değerlendir, değerlendirin arkadaşlar. Bir evrak işiniz de var. Resmi bir evrak, mahkeme, tapu, belge, başvuru varsa dikkatli takip et. Olumlu bir sonuç gelecek.
Ve barışmalar oluyor. Biri dönecek, barışacak. Ama senin sınırların önemli. Sanki bir uzlaşma olacak. Sanki kalıcı huzur, samimiyet olacak. Sürprizler beklenmeden, beklenmeden bir hediye, bir ilişkide var. Bir para elinize geçecek. Aniden bir fikir ya da aniden bir mutluluk olur. Buradan altı vakit içinde hareketlilik ve küçük başlangıçlar olur. Artık aşk ve haber oluyor. Allah'ın izniyle mutluluk olacak, değerli olacak. Bir kapı kapanıyor, bir kapı açılıyor. Sosyal hayatınız çok yeni tanışmalar olur. Bir de sanki mutluluk Allah'ın izniyle olur canım. Çok da rahatlayacaksınız. Güzel bir geleceğe sahip olabilirsin. Ama biraz sanki temiz bir kalp de var. Yani bir aşkın müjdesi haberi olabilir. Erkek kadın demiyor. Su içtim, su içtim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yani tanıdık biriyle sanki ilişkini çok daha güzel gidecek. Birbirini tanıyorsunuz. Yani her şeyinizi biliyor. Yani yakışıklı biri değil, biraz iyi ruhlu biri, güvenilir bir kişidir. Siz şekli kendini şekilden şekile koyuyor ama yaklaşmamış, yaklaşmamış, açılmamış yani yani hayatınızdaki ya da beklendin sanki tanıyorsun diye. Ve iki vadede, iki gün, iki hafta içinde bu kişiyle yüzleşme olacağını gösteriyor canım. Biliyorsun. Biri gençtir, zayıftır, başını böyle eğmiş sanki üzülmüş ya da üzgündür. Neden? Böyle başını eğmiş gibi. Yani bu sıkıntı var. Yani böyle durmuşsunuz yerinizde kalkmıyor bir zayıf biri. Ve biri de sanki parmağınla bir şey size gösterecek. Yani bu böyledir ya da bu şöyledir. Size gösterirmek istiyor ve de gösterir canım. Bir tabağınızda da bakalım.
Arkadaşlar görüyorsunuz müjdeler, haberler, gözyaşlar, sıkıntı var, sorun var, bitmiyor gibi bir durumlar var. Nedense karışıklıklar var ve iki kişi peş peşe bir yere gidebilir ve biri sizden özür dileyebilir. Biri yolunu kesip seninle konuşmak isteyecek. Sen diyeceksin ben konuşmam ama gene konuşacak, konuşacak. Biri oturmuş sanki böyle semer takmışsın, çekiyorsun, ne istersen onu yapıyor. Yani kumanda sanki bu kişinin elindedir. Böyle seni korkutmuş ya da böyle kalıplandırmış sizi. Buradan bir adak vereceksiniz. Bir haber geliyor size yakın zamanda. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Falci Anne YouTube'da takip edin, beğenin, destek.